Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün Sektör Emlak'ta yıllardır emlak sektörü için konuştuğumuz bir başlığı konuşacağız. Hep sizlere haberciler olarak aktarmıştık. Artık her isteyen emlakçı olamayacak demiştik ve bir sonraki yıl yine konuşmuştuk. Bir sonraki yıl yine. Ama bu sefer değişmiş gibi artık herkes emlakçı olamayacak mı diye konuşacağız değerli konuklarımızla birlikte. Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı. Merhaba Hakan Bey.
Merhaba.
Ve Mustafa Hakan Özelmacıklı, TÜGEM Başkan Yardımcısı. TÜGEM'in açılımında şöyle: Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği. Tüm aslında sektörü bir anlamda temsil ediyorsunuz. Hoş geldiniz Mustafa Hakan Bey. Ve önümüzdeki sürece dair bizi ne bekler? Veriler, grafikler ne gösteriyor? Ekin Sökücü de bize bu anlamda ışık tutacak. Tapu.com Gayrimenkul Değerleme Direktörü. Ekin Hanım merhaba.
Merhabalar.
Az sonra size geleceğiz. Her zaman önce hanımlar deriz ama akış gereği beylerle başlayalım. Şimdi Hakan Bey, aslında hem Mustafa Hakan Bey'e de soracağım aynı şeyi. Ben emlakçı olmak istiyorum diyelim. Aslında artık emlakçı tabiri de sektör tarafından sevilmiyor. Emlak danışmanı diyelim. Olmak istiyorum. Nasıl bir süreç beni bekler? Nasıl bir prosedür beni bekler? Nasıl bir testten geçmem gerekiyor? O yetki belgesini nasıl almam gerekiyor? Gerçekten artık herkes emlakçı olamıyor mu?
Artık gerçekten oldukça doğru bir düzenleme hayata geçti. Yani burada şunu söyleyebiliriz. Eğer yetki belgeniz yoksa emlak danışmanlığı artık yapamayacaksınız. Bununla birlikte bazı tabii ki şartlar ortaya konuldu. Ne gibi? En az lise mezunu olmanız gerekiyor emlak danışmanı olabilmeniz için. Bazı deneyim ve eğitim şartları getirildi. Yani belli eğitimlerden geçmeniz gerekiyor ve belli bir süre deneyim elde etmeniz gerekiyor ki bu işi yapabilirsiniz. Yani şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki artık daha iyi eğitimli, daha kariyerli kişiler bu işe girişmeye başladılar ve çok da düzgün bir şekilde de bu işler yapılmaya başlandı diyebiliriz.
Evet, bugün gerçekten bir kariyer fırsatı olarak görülebilir mi? Belki şu süreçte iş sektör değiştirenler de olabilir. Gayrimenkulde hareketliliği görünce burada iş alanı olma konusunda da adım atmak isteyen olabilir. Artık yetki belgesi olmayan emlakçılık yapamayacak mı? Yapamıyor mu gerçekten?
Aslında burada Melda Hanım, emlak danışmanlığını yeni yönetmelikle beraber iki kısma ayırmış olduk. Bu 14 Ekim'de yapılan düzenlemeyle beraber ilk emlak danışmanı kısmı aslında sigortalı olarak bir yetki belgesi almış emlak işletmesinde çalışan kişiler olarak adlandırılıyor.
Aha.
Bir de aslında girişimcilere fırsat sunan, kendi vergi mükellefi ve oda kaydıyla faaliyet gösterecek kişiler de sözleşmeli işletme olarak bir yetki belgesi almış emlak işletmesinde görev alabiliyorlar.
Tabii bu girişimcilik ruhu insanların hayatındaki en önemli karara yapılacak aracılık işlemlerini kapsıyor ve bu noktada da artık bu danışmanlar için eğitim şartları da biraz önce Hakan Bey'in bahsettiği gibi getirildi. Milli Eğitim ya da üniversiteler tarafından verilen bu eğitimler çerçevesinde en az emlak danışmanlarının sözleşmeli işletme sahiplerinin 100 saatlik bir eğitimden geçmiş olma şartı var. Bununla beraber eğer bu danışmanlar ileride bir emlak işletmesi açmak isterlerse de bir deneyim şartı getirildi. Eğer bu üniversite mezunuysa bu kişiler en az 6 ay bir emlak işletmesinde çalışmalı. Eğer lise mezunuysa da 12 ay bir emlak işletmesinde çalıştıktan sonra emlak işletmesi açabilecekler.
Yani önce deneyim başkasının yanında emlak danışmanlığı yapacak, sonrasında kendi iş yerini açabilecek.
Evet. Evet ve gösterdikleri iş yeri de gene bu yetki belgesi almış olan iş yerinde olacak. Yani burası bir ev gibi ya da home office olan bir yerde olamayacak işletmelere.
Ha, mesela pandemi sürecinde home office, yani ev ofis kavramı gelmişti ama bu düzenleme olabilir mi?
Evet. Ama emlak için bu mümkün olmayacak. Çünkü gerek ruhsat yönetmeliğinde yapılan düzenleme gerekse taşınmaz ticaretinde yapılan düzenleme buna aslında onay vermiyor ve mutlaka işletmenin adresinin yetki belgesi almış bir işletme olması zorunluluğu da söz konusu.
Son derece önemli. Şimdi Ekin Hanım'a dönelim. Şu ana kadar durum nedir, profil nedir? Bir anlamda bunun bize MR'ını çeksin diyelim. Ekin Hanım, bugüne kadar yetki belgesi için kaç kişi başvurdu, kaç kişi aldı? Türkiye dağılımı dediğimizde yine büyük şehirler mi öne çıkıyor? Bilgiler sizde.
Melda Hanım, öncelikle her programda konumuza göre, içeriğimize göre size istatistikler vermeye çalışıyorum. Ancak emlak danışmanı, emlak ofisi gibi <clears throat> birçok kişinin istihdam edildiği bir alanda bu verilere ulaşmamız çok kolay olmuyor. Yani kaç emlak danışmanı var ve kaç işlem adedi yapıldığı verilerine ulaşmamız çok kolay olmuyor. Çünkü bugüne kadar kontrolsüz bir şekilde işlem yapılıyordu ve komisyon talep ediliyordu. Bu 14 Ekim'de yürürlüğe giren taşınmaz ticareti yönetmeliği sayesinde daha kontrollü ve nitelikli kişilerin bu alanda istihdam edileceğini düşünüyoruz. Bugüne kadar sınava giren ve bu belgeleri alan kişilerin yaklaşık 46.088 kişi, 46.088 kişi olduğunu gördük. En çok tabii ki büyük illerimizde İstanbul, Ankara, İzmir'de bir yoğunluk söz konusu. İstanbul'da bu yetki belgesine sahip 4496 kişi olduğunu, Ankara'da 2411 kişinin bu belgeye sahip olduğunu, İzmir'de ise 2369 kişinin bu belgeye sahip olduğunu tespit ediyoruz. Haritamızda dikkat çeken bir kısımsa Tunceli ve Artvin kısmı. Bu bölgede hala mesleki yeterlilik belgesinin alınmadığını, dolayısıyla bu anlamda sektörde bir açık olduğunu söyleyebiliriz.
Şimdi aslında alıcılar tarafına da bakalım. Ekin Hanım'a teşekkür edip. Şimdi alıcılar dediğimizde gayrimenkul aslında hepimiz için ilk yatırım aracı olabilir, değil mi? Şöyle bir dönüp düşündüğümüzde altındır, döviz de evet düşünülebilir ama konut, bir de barınma ihtiyacı da var. Aslında Türk halkının en memnun olduğu yatırım araçları soruldu ve bunun başını %81 ile yine gayrimenkul çekti. Haberimizi izleyelim.
Türk halkının en memnun olduğu yatırım araçlarının başında %81 ile gayrimenkul geliyor. Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi tarafından 15.041 kişinin katılımıyla yaptırılan Türkiye Hane Halkı Finansal Algı ve Tutum Araştırması'nda vatandaşların en memnun kaldığı yatırım aracının gayrimenkul olduğu ortaya çıktı. Ortalama memnuniyet oranında gayrimenkulü %76 ile altın, %72 ile vadeli Türk lirası mevduat hesabı, %71 ile döviz, %67 ile iş kurmak, işe ortak olmak, %65 ile katılım hesabı takip etti. Araştırmada gayrimenkul yatırımından ortalama memnuniyet oranı %81 olarak belirlendi. Sektör temsilcileri gayrimenkulde memnuniyetin ana sebeplerinin değer kaybının olmaması, değer artışı ve barınma ihtiyacı olduğunu belirtiyor.
Bir kez daha o fotoğraf çekildi ve gerçek ortaya çıktı. Gayrimenkul ilk sırada memnuniyet veriyor bir kere. Hani mutlu oluyoruz, barınma ihtiyacımızı giderdik, bir eve sahip olduk, belki çocuklarımıza bırakacağız. Bu başlıklar da son derece önemli. Şimdi alıcılar tarafıyla bakmayı sürdürelim. Emlak danışmanı, herkes emlak danışmanı olamayacak artık dedik. Alıcıların hayatında ne değişecek? Yani doğrudan karşı tarafa güvenebileceğim sonuna kadar, fiyattan o tapunun ne kadar gerçek olup olmadığına kadar diye mi bakalım? Alıcılar, yani bizim hayatımızda ne değişecek bundan sonra?
Şimdi alıcı tarafına, yani vatandaş tarafına baktığımızda aslında hayatımızın en büyük yatırımından bahsediyoruz. Yani bu en büyük yatırımı yaparken evvela teknik olarak bizim doğru donanmamız lazım. Artık emlak danışmanları teknik olarak daha doyurucu bilgiler bize sunuyor olabilecekler. Öte taraftan muhatabınızın artık bir sicil numarası var. Yani denetleniyor. Bu neden önemli? Herhangi bir yanlış uygulamada meslekten men cezasına kadar gidecek, yani Ticaret Bakanlığı'nın il müdürlükleri vasıtasıyla uygulayabileceği bir aslında mekanizma, bir cezalandırma mekanizması da var ki bu sayede ancak sistemler kurabilirsiniz. Bu sayede ancak doğruyla yanlışı aslında insanlar ayırt edebilirler. O yüzden alıcı açısından çok olumlu bir dönem inşallah başlıyor.
Evet, bu noktada aslında güven son derece önemli bir başlık.
Evet.
Denetimi kim yapacak? Emlakçıların komisyonları bu süreçte nasıl belirlenecek? Biraz önce söylediğim gibi kariyer düşünenler de artık bu noktada hızla belki ilerleyebilecek mi? Ne dersiniz?
Şimdi aslında bu açıya ilk önce emlak işletmeleri açısından bakmak lazım. Emlak işletmelerinin yetki belgesi alma sürecinin başlamasıyla beraber aslında sektörün bir kayıt altına alınmış olduğu görülecek. Bu sayede gerek alıcılar gerekse satıcılar gayrimenkulle ilgili tasarruflarını yaparken ve bu tür kararları verirken yetki belgesi almış olan emlak işletmelerini zaten tercih edebilecekler. Hatta yapılan düzenlemelerle bu emlak işletmeleri aynı zamanda hem oda kaydı hem vergi mükellefi olmasının yanında sorumluluklar da taşıyacaklar. Gerek ilan verirken gerekse maliklerle yani iş sahipleriyle sözleşmeli çalışma gibi yükümlülükleri söz konusu olacak. Yani yetkilendirme sözleşmesi kapsamında oldukları yerlerin ilanlarını verebilecek ya da bunlara yönelik pazarlama çalışmaları yapabiliyor olacak. Bu sayede aslında emlak işletmelerine giden tüketiciler bu işletmelerin her zaman bakanlık tarafından denetlendiğini ve bu bakanlık tarafından denetlenme yetkisinin ticaret il müdürlükleri aracılığıyla yapılabileceğini, hatta bu sistem üzerinden kurulacak ihbar hatlarıyla da tüketiciler yaşadıkları mağduriyeti her zaman bakanlığa iletebildiklerini aslında şeffaf ve net olarak görebiliyor olacaklar. Portallara yapılan bazı düzenlemeler de aslında gayrimenkul sektöründe var olan bu oyuncuların tüketiciler nezdindeki tüm kural ve kaidelere de uymasını zorunlu hale getirecek diyebiliriz.
Evet, siz de belirttiniz, portal dediniz. Yani internetten kiralama, internetten satış dediğimizde bugün ne noktadayız? Bir anlamda ben diyelim ki başkasının mülkünü kiraya verebiliyor muyum? İnternetten ilanları görüyoruz aslında. Bir ev kiralamak istediğimizde farklı farklı adresler çıkıyor karşımıza muhatapta. Bu noktada o internetteki ilanlarda bir düzenleme var mı? Orada ne değişti? Ne değişecek?
Aslında baktığımız zaman büyük bir oranda artık gayrimenkul satın alırken internet üzerindeki ilanlara bakarak alıyoruz. Dolayısıyla çok büyük bir oranda pazar yeri artık orası.
Değil mi?
Şimdi orada nasıl bir düzenleme oldu? Yetki belgesi olmayan emlak danışmanı artık internetteki ilan sitelerine kendi ilanını koyamıyor olacak. Yani gerçekten yetki belgesi olan emlak danışmanlarının mülkleri orada sıralı olacak. Ancak verdiğiniz örnek önemli. Yani hala bu ilanı koyan kişi tapunun gerçek sahibi mi noktası hala açık bir kapı. Burası da en kısa zamanda aslında çözüme kavuşturulmalı.
Evet, yani buradaki kafa karışıklığı giderilebilir mi? Orada çünkü fiyatta da farklılık çıkabiliyor karşımıza, değil mi?
Evet.
Doğru fiyatı bulmak isterken farklı farklı satıcılar <laughs> çıkıyor karşımıza ya da emlak danışmanları çıkıyor diyebiliriz. Bir daire online olarak nasıl kiralanıyor ve nasıl kiralanabilir?
Öncelikle bu aslında emlak danışmanlarının internet portallarındaki durumuna bakalım ya da işletmelerinin.
Lütfen.
Bu gene yapılan son düzenlemeyle internet portallarında verilecek ilanlara ilişkin ek bazı düzenlemeler de getirildi. Özellikle tüketiciler nezdinde taşınmazın haritadaki konumunun doğru olması, fiyatının doğru olması, alınan bir teklif varsa bu teklifin mal sahibine gerek elektronik gerekse yazılı olarak iletilmesi, tapudaki bilgilerin mutlaka doğru olması, özellikle bu net brüt metrekare gibi, hatta bazı elde edemediğimiz verilerin erişiminin kolaylaşması açısından yetki belgesi almış olan emlak işletmelerine çeşitli kurumlardan bilgi ve belge alma kolaylığı da sağlandı. Özellikle belediyelerden mesela bir bina kaç yaşındadır, gerçekten metrekaresi nedir? Çünkü göremediğimiz birçok gayrimenkulle ilgili husus var. Onun için emlak danışmanlarının aslında sorumluluğu arttı. Peki verilen ilanlar açısından bu gerçekten netleşmiş ya da pürüzsüz oldu mu diyemiyoruz. Çünkü mal sahiplerinin özellikle verdiği ilanlarda hiçbir kontrol yok. Hatta mal sahibi gerçekten mi o ilanı veriyor yoksa başkası mal sahibiymiş gibi mi ilan veriyor?
Değil mi?
Yetkili olmadığı ilana ilişkin gerçek mi değil mi?
Gerçek kişi mi?
Gerçekten o yer satılmak isteniyor mu yoksa öylesine bir ilan verilen örnekler mi?
Piyasa değeri mi ortaya çıksın diye yapılıyor?
Ortaya çıksın diye değerlendiriliyor. Bunlar gerçekten aslında hala bizim çözemediğimiz ve piyasayı aslında biraz da gayrimenkul açısından manipüle eden hani problemler diyebiliriz.
Evet, şimdi aslında dünyadaki örneklerine de baktığımızda mesela bir portal üzerinden ya da bir online sistem üzerinden girip herkes o havuzdan bakabilir mi? Hani ne derler, portföyü birlikte kullanabilir mi bir havuz şekliyle?
Evet.
Ekin Hanım'a soralım bunu. Mesela Kayseri'deki bir arsadan İstanbul'daki bir emlak danışmanı haberdar olacak mı? Bu noktada müşteri ve bilgi paylaşımıyla bir sistem hiçbir ödemeden, ücret ödemeden gerçekleşebilir mi? Ekin Hanım, siz ne dersiniz?
Melda Hanım, emlak danışmanları aslında bu işi yapabilmek için öncesinde hiç para kazanmadan çok fazla bir pazarlama maliyetiyle karşı karşıyalar. Biz bunu geliştirmek adına tapu.com olarak Aracılar Kulübü'nü kurduk ve Aracılar Kulübü'nün aslında sistemi gayet basit ve anlaşılır. Bize müşteri yönlendirdikleri takdirde sonrasında her türlü işlemi zaten bizim yetkili arkadaşlarımız gerçekleştiriyor. Bizim yetki belgemiz ve tek yetkili olduğumuz gayrimenkullere müşteri yönlendirerek sisteme hızlıca adapte olabilirler aslında.
Bizim Aracılar Kulübü'nde bugüne kadar yapmış olduğumuz anlaşmalar sonucunda 70 ilde, 480 ilçede ve 1800 adet aracı ile birlikte bu işlemleri yürütmeye devam ediyoruz. Emlak danışmanları kendi bölgesindeki yetkili olduğu işlemlerden bugüne kadar %35'ini satarak büyük gelir elde ettiler. Bu tabii ki emlak danışmanları için çok güzel bir gelir kaynağı sağladı. Emlak danışmanlarının hem alıcı hem satıcı bulup bir de pazarlama faaliyetlerini yürütmesi çok ciddi bir süreç gerektiriyordu. Bu sistem sayesinde daha basit ve güvenli bir şekilde basit bir operasyonla satın almaları, gelir elde etmeleri mümkün oluyor.
Ekin Sökücü'ye teşekkürler. Şimdi geldiğimizde aslında bir online kiralama dedik. Bu sistemi bir detaylı olarak anlamak lazım. Tekrar döndüğümüzde yeni tapu nasıl olmalı? Yani yeni tapu dediğimizde bu sistem üzerinde online kiralamada biz artık neyi anlayalım?
Artık şuraya doğru gidiyoruz. Bakın, bütün gayrimenkul ticareti aslında aracılar üzerinden yürütüldüğü zaman mesleki sorumluluk çerçevesinde bütün işlemler çok daha sağlıklı bir şekilde işleyebilir. Yani tapu dediğimiz bir A4 kağıt var değil mi?
Evet.
Onun orada ne yazıyor? Bir alıcı var, bir satıcı var. Bir de emlak danışmanının sicil numarası ile birlikte artık tapularda yer alması lazım. Hatta tapunun içerisinde oradaki zemin deprem durumundan tutun daha önceki alım satımlara kadar birçok bilgiyi dijital ortamda biz alabiliyor olmamız lazım. Şimdi online kiralama sorunuzla ilgili de hemen şunu söyleyeyim. Şu anda bir evi kiraladım. Bir kontrat imzalıyorum, değil mi? Bu kontrat ya var ya yok. Sonra yıllar sonra unutuluyor. Bir depozito veriliyor. O depozitonun nereye gittiği belli değil.
Değil mi?
Şimdi bunları aslında çok basit bir dijital ortamda her kiralama işlemi buradan yapılsa, bakın o zaman sadece depozitonun bile fonlaştırılmasından nasıl bir gelir elde edilir bir yandan. Öte yandan bütün kiralama online tarafta olduğu zaman alıcıyla satıcının bütün hakları dijital ortamda korunabilmiş olur.
Evet Mustafa Hakan Bey, siz ne dersiniz? Yani o depozito bile başlı başına bir sistemin içine girmeli mi?
Evet.
Paranın bir kısmı çünkü elden alınmaya devam ediliyor mu? O online sistemi nasıl anlayalım bir iki dakika içinde?
Aslında kastettiğimiz orada alıcı, yani mal sahiplerinin ve kiracıların ortak bir platformda buluşmalarını sağlayacak bir sistem olmalı. Hatta bu sistem kişinin okul kaydından tutun da sağlık kayıtlarına kadar hani o ilgili her şeyi değiştirmeli. Abonelik ve benzeri süreçler bile bu sistem üzerinden kolaylaşmalı. Sistemin depozito ile ilgili sağlayacağı finansal aslında avantaj ileride malikler arasında yaşanacak problemlerin de çözümünde aslında daha sağlıklı kararlar verilmesine yol açmalı. Aynı zamanda tabii ki vergisel açıdan baktığımızda da hala elden alımlar çok fazla örnekler şeklinde karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Belki de mal sahibi olmayan bir kişinin kiraladığı bir yerde oturuyorsunuz. Belki de o malikin olmadığı bir yeri siz işgal ediyorsunuz. Bu tür örnekler de bu şekliyle bertaraf edilmiş olur. Tapu senetleriyle ilgili de aslında çok katılıyorum Hakan Bey'e. Çünkü tapu senetlerinde yakın zamanda bir düzenleme yapılmış olsa bile hala çok sayıda eksiğimiz var. Düşünün bir binanın kaç yaşında olduğunu, enerji kimlik durumunu, işte biraz önce zemin deprem risk durumunu, hatta o elinizdeki tapu senedinin şu an gerçek olup olmadığını bile göremiyorsunuz.
Değil mi?
Halbuki burada çok basit getirilebilecek QR gibi doğrulayıcı sistemler hem o tapunun gerçekliğini hem de aslında sistemlerin daha online ve dijital ortama aktarılmasını kolaylaştıracaktır diyebiliriz.
Bakalım bunu ne zaman konuşuyor olacağız. Son derece önemli bir sistemden bahsettik. Çok teşekkürler diyorum Hakan Gümüş, Bosphorus Invest Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Hakan Özelmacıklı, TÜGEM Başkan Yardımcısı, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ekin Sökücü, Tapu.com Gayrimenkul Değerleme Direktörü de bizlerle birlikteydi. Işık tuttu önümüzdeki sürece dair. Umarız haberler de iyi gelir. İyi haberlerle karşınızda oluruz efendim. Hoşçakalın.